Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Sizleri kendisinden başka hiç kimsede kurtuluş olmayan Rab İsa Mesih'in adıyla selamlıyorum. Kalbimin derinliklerinden kurtarıcı Mesih'le gerçek bir canlı kişisel ilişkiye sahip olmanız için dua ediyorum. İnsan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa bunun kendisine ne yararı olur? Bu programdaki çalışmamızda Nahum'un kitabının son bölümüne ulaştık. Nahum kitabı eski ahitteki küçük peygamberlerin kitaplarından biridir. Tanrı halkını eski zamanlarda etkileyen krallık olan Asur hakkındaki yargıyla ilgili bir peygamberlik içerir. Bölümün başında stüdyodaki değerli konuklarım Rabbin hizmetkarları Eliya İsa kardeş ve Osama Atef kardeşe hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Onur verdiniz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Stüdyodaki değerli konuklarım sizler de hoş geldiniz. Bu kitaptaki son bölümümüzde üçüncü bölümdeki yargının sebeplerinden bahsetmek üzereyiz. Bir önceki bölümde yargının iki sebebini biliyorduk. Asur veya Ninova bir kan şehri, zina ve büyücülük şehriydi. sekizinci ayetten başlayarak bazı ayetleri okuyayım, sonra size bir soruyla izninizle döneyim. sekizinci ayetten başlayarak, sen Noamon'dan daha mı üstünsün? O kent ki kanallar arasındaydı, suyla çevrelenmişti. Kalesi Nil ırmağı, surları ise sulardı. Kuş ve Mısır onun sınırsız gücünün kaynağıydı. Put ve Luv da yandaşlarıydı. Öyleyken tutsak düştü, halkı sürüldü. Yavruları köşe başlarında paramparça edildi. Soyluları için kura çekildi. Zincire vuruldu ileri gelenleri. Acıyla kendinden geçeceksin ey Ninova, düşmanlarından korunacak yer arayacaksın diyor. Evet.
Eliya kardeş, bu sözlerle kimin kastedildiğini bilmek istiyoruz. No Amon olarak adlandırılan bu şehir nedir?
Az önce sözünü ettiğimiz girişten anladık ki Rab sebeplere dayanarak yargılar. Ve benim kişisel inancım bu şehrin adını anmanın yargının sebeplerinden biri olduğudur. Bu ne demek? Bu Rabbin No Amon adlı bir şehri zaten yargıladığı anlamına gelir ve bunun hangi şehir olduğunu daha önce bileceğiz ve Ninova'dan daha iyi değildi ve onu çevreleyen olayların başına gelen olaylardan bir ders çıkarması gerekirdi. Ve bu tüm izleyiciler için ve kendim için de bir derstir. Rabbin insanları veya şehirleri yargıladığını gördüğümde bundan ders almalı ve bunu kendim için bir uyarı olarak görmeliyim. No Amon, Mısır'da, Mısır'ın güneyinde, şimdi Luxor olarak adlandırılan ve Teb'den önce çağrılan bir şehirdir.
Harika.
Bu şehir aynı zamanda Ninova şehrinden daha az önemli değildi. Bu şehrin yaklaşık yüz kapısı olduğu ve genişliği neredeyse yüz metre olan bir tapınağı olduğu söylenir.
Doğru. Doğru.
Ve içinde çok büyük şeyler vardı. Ünlü bir şehirdi ve güçlendirilmişti. Tabii ki bu şehir Nil'in kıyısında olduğu için etrafı suyla çevriliydi ve öyle görünüyor ki şehri her iki taraftan da güçlendirmek için kullanılan su akıntıları vardı. Ancak kötülüğü nedeniyle Rabbin yargısını gerektiriyordu. Ninova bu şehirden daha mı iyiydi? No Amon'u yok ettiği gibi Ninova'yı da yok edecekti.
Doğru. Mısır'ın güneyinde bulunan bu şehir Asurluların kendileri tarafından tahrip edilmiş.
Kesinlikle.
Sanki Rab ona şöyle diyormuş gibi, seni bu şehri yok etmek için kullandım. Neden dersini almadın?
Evet. Doğru.
Ek bir soru. Neden burada Etiyopya, Put ve Lubim gibi bazı şehirlerden bahsetti? Kutsal yazıların bu şehirlerden bahsetme amacı ne peki? Bunu bize biraz açabilir misiniz?
Görünüşe göre bu şehirler No Amon'a yardım ediyordu ve o zamanlar onlara güveniyordu. Güney tarafından Etiyopya tarafından tahkim edildi ve kuzey tarafından Put ve Lubim tarafından güçlendirildi. Libya müttefikleri vardı.
Müttefikleri vardı.
Fakat müttefikler Rabbin burada işaret ettiği sebepleri olan Rabbin yargısının infazı sırasında bunu iyi yapmadılar.
Tamam. Tamam.
Daha önce Ninova'nın herhangi bir müttefiki olmadığını belirtmişti.
Doğru.
Kim dövünecek onun için? Nereden bulalım onu avutacak birilerini? Kimse onun yanında durmadı. Bunun üzerine Ninova'ya şöyle dedi. Sen No-Amon'dan daha mı üstünsün? Onun çevresinde insanlar olduğu için senden daha iyi.
Ona yardımcı olmak için.
Ve eğer bu şeyler No-Amon'un başına geldiyse, Ninova'nın başına neler gelir onu iyi düşünün.
Doğru.
O, Osama kardeş, kutsal yazıların bazı şehirlerden ve bazı tarihi olaylardan bahsetme amacı hakkında yorumunuzu istiyorum. Tanrı'nın sözlerine bir tür güvenilirlik kazandıran tarihsel belgeleme.
Evet.
Şimdi size tarih vermeden olaylardan, nereye gittiğimden, nereden geldiğimden ve tam tarih ve saatten bahsetmeden bir hikaye anlatabilirim. Hikayenin özellikleri, coğrafyası ve tarihi ne kadar belirsizse inandırıcılığı da o kadar belirsizdir.
Elbette.
Doğru.
Fakat kutsal yazılar şu ya da bu günlerde, şu ya da bu yılda, şu ya da bu şehirde şöyle dediğinde ve şehirlerin adından bahsettiğinde tarihe geri dönebiliriz.
Elbette.
Bu açıdan esinleme hikayesinde ne görüyorsunuz?
Esinlemenin doğruluğunu ve kutsal yazıların ee, doğruluğunu görüyorum. Bu olaylar milattan önce altı yüz altmış üç yılında meydana geldi.
Tamam.
Ve bu kehanetin Amon olmayan Teb'in işgali olaylarından üç veya dört yıl sonra yazıldığını söylemiştik. Ee, bu gerçekten yaşayan ve gören birinin belgesidir ve bu bize Noamon'un müttefiklerinin kim olduğunu, Babillilerin müttefiklerinin kim olduğunu ve Ninova'nın nasıl mahvolduğunu anlatıyor. Kutsal kitap bize tarihsel olaylar sunduğunda bu bizi emin kılar. Kutsal yazıların esinlemesi ve bana peygamberlik olayları sunduğunda bu aynı zamanda kutsal yazıların ilhamından da emin olmamı sağlar. Çünkü Rab'den başka ne olacağını kim bilebilir?
Doğru. Gerçek kutsal yazıların önündeyiz.
Doğru. Bu konuya bir şey eklemek istiyorum.
Tanrı'nın sözü. Devam edin.
Örneğin Rabbin Sodom ve Gomorra şehirlerini küle çevirdiğini okuduğumuzda, görmeyenler onları nasıl küle çevirdiğinden şüphe edebilirler. Gerçekten bu iki şehri küle çevirecek boyuta ulaştı mı? Bir keresinde Ürdün'e seyahat etme şansım oldu ve bazı arkadaşlar beni bu iki şehri ziyaret etmeye ve nerede olduklarını görmeye götürdü. Görünüşe göre Ölüdeniz'de bulunuyorlardı ve kutsal yazıların söylediği gibi şimdiye kadar hala ayakta kalan taşları ve kül izlerini kendi gözlerimle gördüm.
Doğru.
Yani Tanrı'nın sözleri doğrudur.
Doğru. Tanrı'nın kitabının önündeyiz. Şimdi size bir peri masalı anlatabilir ve gece New York'a gidip tekrar döndüğümü söyleyebilirim. Bu nasıl oldu? Sonra siz bana sorabilirsiniz. Kanıt nerede?
Doğru.
Bilet nerede? Orada kiminle görüştün? Kimlerle fotoğraf çektirdin? Belli bir yere gidip herhangi bir kanıt veya tarihi ve coğrafi belge olmadan geri döndüğümle ilgili herhangi bir hikayeye inanılabilir mi? Kutsal yazılar bize tarihi olayları tarihler ve coğrafyayla birlikte kaydeder.
İnanılamaz.
Tanrı'nın kitabı önündeyiz.
Ve tarihsel hataların varlığı hikayenin uydurulmadığının bir kanıtıdır.
Doğru.
Örneğin Firavunlar döneminde ünlü bir karakterle birlikte Pers ülkesi döneminden bir başka ünlü karakterden eş zamanlıymış gibi bahsettiğimde bu tarihsel bir uydurmadır. İkisi de aynı anda nasıl mevcut olabilir?
Doğru.
Bunun bir anlamı yok.
Doğru.
Tanrı'nın kitabının önündeyiz. Bir rapor izleyip sonra konuklardan soru alacağız. Nahum kitabı, Tanrı'nın dünya uluslarıyla olan ilişkilerinde bize yolunu gösterir. Şüphesiz Tanrı kendi yollarını değiştirmemiştir. Ve bu dünya uluslarının zor bir sorunla karşı karşıya olduğu anlamına gelir. Bu yüzden inananlar yeryüzünün tüm ulusları için dua etmelidirler. Tanrı Asur milletini fahişe olarak adlandırmış. Onların utanç ve rezaletini göstereceğini, onları milletlere örnek yapacağını söylemiştir. Bu Büyük Asur İmparatorluğu'nun sonuydu. Şehrin durumu çok üzücüydü. Nahum, tüm dünyanın Asur'un yıkımına sevineceği peygamberliğinde bulundu ve gerçekte olan da buydu. Tanrı bu sözleri Peygamber Nahum'un dilinden söylediğinde Tanrı'ya iman etmedikçe ve bu peygamberliği imanla kabul etmedikçe kimse buna inanmadı. Ve bugün bizde de durum budur.
on ikinci ayet, senin kalelerin incir ağacının ilk olgunlaşan meyvesi değildir. Bir silkeleyişte yiyenin ağzına düşecekler. Bu ayeti açıklar mısınız?
on ikinci ayet için bir açıklamaya ihtiyacımız var ve Efraim kardeşin sorusuna bir şeyler eklememe izin verin. on birinci ayete geri dönelim. Acıyla kendinden geçeceksin ey Ninova, düşmanlarından korunacak yer arayacaksın.
Bu sözler aynı zamanda kutsal kitabın ilhamının doğruluğu konusunda az önce bahsettiğimiz şeye de işaret etmektedir. Burada ister ruhsal olarak ister kelimenin tam anlamıyla sarhoş olduğunu kastetse de bu şehre yapılan saldırı sarhoşluk gecesinde gerçekleşti. Ve bundan sonra kutsal kitap bunun hakkında şöyle dedi: gizleneceksin. Bu da tamamen ortadan kaybolduğu anlamına gelir.
Evet.
Böyle bir şey oldu mu? Evet. Kelimenin tam anlamıyla oldu ve Ninova şehri ortadan kayboldu ve artık yoktu. Ve yaklaşık olarak bin sekiz yüz kırk iki yılında on dokuzuncu yüzyılda batıdan gelen bazı bilim adamları bu şehri araştırmışlar ve bu şehrin kalıntılarını ve gömülü kalıntılarını bulmuşlardır. Ve şehir aynen Rabbin dediği gibi tamamen ortadan kayboldu.
Tamam. Tamam.
Ee, on üçüncü ayetin başında on iki, senin kalelerin incir ağacının ilk olgunlaşan meyvesi gibidir.
on iki.
Bir silkeleyişte yiyenin ağzına düşecekler dedi. Nahum, bu şehri güçlendirmek için kullanılan şeylerden bahseden bazı mecazi imgeler kullanmaya başladı ve değersiz hale geldi.
Kaleler
Nahum bazı mecazi imgeleri kullanmaya buradan başladı. Bu şehri güçlendirmek için kullanılan değersiz şeylerden bahseder. Ona şöyle diyor: senin kalelerin incir ağacının ilk olgunlaşan meyvesi gibidir. Bir silkeleyişte yiyenin ağzına düşecekler.
onları düşürecek.
Sen en ufak bir sarsıntıda yıkılırsın ama Rabbin intikam zamanı geldi.
Doğru. Modern tarih boyunca çok güçlü olduğunu düşündüğümüz rejimler vardı. Demir rejimler. Ama bazı gençlerin bazı silkelenişleri demir rejimleri düşürdü. Evet.
Doğru.
Herhangi bir halk veya rejim hakkında ilahi yargı yayınlandığında mesele devrimler veya Keldani düşmanlarının şehre karşı gelmesiyle ilgili değildir. Rabbin sözüyle ilgilidir. Her şeye egemen Rabbi yıkımı emredendir. Osama kardeş, bu şehrin insanlarını kadın olarak tanımladığı on üçüncü ayet hakkında sizden bir yorum istiyorum.
Ee, başlangıçta on ikinci ayetten bölümün sonuna kadar yargının dördüncü ve son nedenine başladığımızı söylemek isterim. İlk sebep, burası bir kan şehriydi. İkinci sebep, zina ve putperest tapınma. Üçüncü sebep, uluslar kötülüklerinden dolayı No-Amon gibi yok edildiler. Dördüncü sebep, Ninova birçok konuya yanlış bir şekilde güvendi ve inandı. Bunların arasında kalelerine bağlı olmasıydı. Ama kaleler Eliya kardeşten anladığımız gibi incir ağacı gibi oldu ve son derece fazla sayıda insana sahip olmaya bağlıydı. Daha önceki bir bölümde o dönemde Ninova halkının yaklaşık bir milyon kişiden oluştuğunu söylemiştik. Ama savaşta güçlü ve kudretli olması gereken insanlar ee, bu konuda şöyle dedi. Askerlerine bak, kadın gibi hepsi, ne utanç verici ve ne kadar korkaklık vardı. Kapıların ardına kadar düşmana açık. Ateş yiyip bitirmiş kapı sürgülerini. Kaleler neredeydi? Kapılar neredeydi? Çok sayıda insan neredeydi? Bağımlı olduğu ve onu koruyacağını umduğu her şey, hatta coğrafi bir e, engel ve aşılmaz bir baraj olarak gördüğünüz nehir bile, tarihçilerden birinin dediği gibi, bu şehir Ninova, nehir ona e, karşı olmadıkça yok olmayacak.
Nehri ona karşı yarattı.
Ve Rab nehri ona karşı
Doğru, nehri ona
Doğru.
yarattı.
karşı kışkırttı.
Eliya kardeş on dördüncü ayette şöyle dedi. Kuşatma vakti için su biriktir kendine. Savunmanı güçlendir. Tuğla yapmak için kili çiğne, kalıpları hazırla diyor. Bu zor sözlerle ne demek istedi? Açıklar mısınız?
Buradaki dil alaycılık ve ironi dilidir. Peygamber su biriktirir dediğinde ele geçirileceği ve yenileceği bir zamanın geleceği, böylece Yaklaşan kuşatma nedeniyle su depolaması gerektiği anlamına geliyordu. Ve ondan sonra ona kalelerini güçlendirmesini, inşa etmesini, yüksek yapmasını ve kendisi için bir şeyler saklamak için mümkün olan her şeyi yapmasını söyledi. Ama bunların hepsi işe yaramazdı. Ne kaleler ne de kapılar ve surlar. Hiçbir şey işe yaramazdı. Çünkü yıkım günü Rab'den geldi ve hiçbir şey onu bu yıkımdan koruyamazdı.
Doğru. Bazı ayetleri okumama izin verin. Sonra size bir soru soracağım. on beşinci ayetten. Orada ateş seni yiyip bitirecek, kılıç seni kesip biçecek, genç çekirgelerin yiyip bitirdiği ekin gibi yok olacaksın. Çekirgeler gibi, genç çekirgeler gibi çoğalmalısın. Tüccarlarının sayısı gökteki yıldızlardan çok. Ama düşmanların genç çekirgeler gibi ülkeyi talan edip gidecekler. Koruyucularınla görevlilerin serin günlerde duvarlara konan çekirgeler gibidir. Güneş doğunca uçup kayıplara karışan çekirge sürüsü gibi. Ey Asur kralı, yöneticilerin öldü, uyudu sonsuza dek soyluların. Halkın dağlara dağıldı, onları toplayacak kimse yok. Devam eden Osama kardeş, bu ayetler hakkında bize bir fikir verin.
O zamanlar Asur İmparatorluğu büyük bir imparatorluktu ve sakinleri çekirge gibi oldukları ölçüde sayıca büyüktü. Çekirge sayısının çok büyük olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Çokluğa bir referans.
Kesinlikle. Şimdi bize bağlı olması gereken birçok şey olduğunu söylemek üzere. Ayrıca güçlü imparatorluklar dış yatırım için bir alandır. Bu yüzden birçok tüccar birçok yerden geldi. Çünkü bu ülke ekonomik yatırım ve gelişme ülkesiydi. Ama yıkım gerçekleştiğinde bu çok sayıda çekirge için soğuk bir gündeymiş gibi oldu.
Evet.
Çekirgeleri soğuk bir günde gördüğünüzde büzüştüklerini ve güçsüz ve çaresiz bir şekilde çalıların arasında konakladıklarını görürsünüz.
Hı.
Böylece çekirgeler gibi sayıca bolluk bir güç görüntüsü olmaktan çıkıp bir zayıflık görüntüsüne dönüşmüştür. Tüccarlara gelince, genellikle herhangi bir ülkede herhangi bir nedenle bir yıkım meydana geldiğinde yatırımcılar ve sermaye sahipleri hemen kaçarlar.
Doğru. Sermaye korkaktır.
Çünkü sermaye kesinlikle doğru.
Hı. En korkağı sermayedir.
Ekonomilerine ve paralarına bağımlı olanlar kaçtı. Tarihin tekerrür etmesi gariptir. Ve keşke tarihten ders alsaydık.
Doğru.
Ve eğer tarihten bir şey öğrendiysek, o da tarihten hiçbir zaman ders almadığımız gerçeğidir.
Koruyucularınla görevlilerin serin günlerde duvarlara konan çekirgeler gibidir. Güneş doğunca uçup kayıplara karışan çekirge sürüsü gibi. Tüccar olan ekonomik nüfus sahibi olanlar kaçtı ve askeri nüfus sahibi generaller de kaçtı. Peki herkes kaçarken onları kim koruyacaktı? Onlara kim sahip çıkacaktı?
Doğru.
Ninova'da olan da buydu.
Doğru. Teşekkür ederim. Bir ara verip konuklarımızdan soru alacağız.
on dokuzuncu ayet, uğradığın felaketten kurtuluş yok, yaraların ölümcül. Bu sözlerle ne kastedilmektedir? Tekrar geri dönmeleri için bir umut olmadığını mı kastediyor acaba?
Eliya kardeş.
Burada yazılan ve Asur Krallığı hakkındaki korkunç yargıyı tanımlayan sözler, Rabbin bu krallığı yok etmek için Babil kralını kullandığı ve herhangi bir taraftan herhangi bir tahkimat veya korumaya sahip olmadığı zaman, kelimenin tam anlamıyla yazıldıktan neredeyse elli yıl sonra gerçekleşti. Az önce duyduğunuz gibi ne askeri koruması ne de doğal koruması vardı. Nehrin kendisi bile Rab tarafından bu şehre karşı kullanıldı ve Rab bu şehri yok ettikten sonra şehir yarası şiddetlendi ve iyileştirilemeyecek umutsuz bir vaka haline geldi. Bu krallık Rabbin onu yok ettiği günden beri ve şimdiye kadar tekrar var olmadı. Ve önceki bölümlerde bildiğimiz gibi kilisenin alınışından sonra var olmayacak ve onlar da Tanrı'nın halkına karşı olacaklar ve Rab onları kalıcı ve ebediyen yok edecek ve bu krallıktan bir daha asla bahsedilmeyecek.
Yani bu nihai yargıdır ve Ninova tüm şifa fırsatlarını, reform girişimlerini tüketti ve kendini yargıladı.
Doğru.
Ya da sanki Tanrı reform girişimlerinden sonra onu yıkıma teslim etmiş gibi.
Hekim ve hasta için çok zor bir konudur. Hekim hastayı tedavi edemez hale geldiğinde ve ona durumunun tedavi edilemez ve umutsuz olduğunu söylediğinde.
Doğru. Umutsuz.
Evet öyle.
Evet.
Çok zor bir mesele ama burada bize sebebini de anlattı. Uğradığın felaketten kurtuluş yok. Yaraların ölümcül. Sadece kimseye bir iyilik yapmamakla kalmamış.
Evet.
Aynı zamanda kötülüğü sürekli olarak herkesin üzerine yayılmıştı.
Herkese zarar verdi. Evet. Evet.
Aslında bu iyilik düşmanının küçültülmüş bir resmidir.
Evet.
Kötülüğünden asla vazgeçmeyen şeytan, öyle değil mi?
Doğru. Sizden son bir yorum istiyorum. on sekizinci ayete geri döneyim. Ey Asur kralı, yöneticilerin öldü.
Uyudu sonsuza dek soyluların, halkın dağlara dağıldığı. Onları toplayacak kimse yok. O zamana kadar görüntü çok sefildir. Onları toplayacak kimse yok. Dağınık olabilecek Tanrı'nın halkıyla karşılaştıralım ve acı
Doğru.
Evet.
çekiyor olabilir.
Evet.
Ama çoban uyudu mu?
Asla.
Koyunlarını toplayan ve onları koruyan. Sıkıntılarındaki düşmanlarla zor günlerde inananlar arasında bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Düşmanların onları toplayacak, teselli edecek ya da onlarla ilgilenecek kimsesi yoktur. Ama inananları toplayan, teselli eden ve onlarla ilgilenen çobanı vardır. Buyurun.
Zekeriya'nın peygamberliğinden anlıyorum ki, Tanrı'nın halkı, şimdi dağılmış olan İsrail halkı dağıldığında bunun nedeni çobanın çarmıhta gerilmiş olmasıydı. Bu yüzden koyunlar dağıldı. Ama bir gün çarmıha gerilen bu çoban onların üzerinde hüküm sürmeye gelecek. Ve onlar üzerinde hüküm sürmeye geldiğinde onları toplayacak.
Doğru.
Çoban olarak dünyanın her yerinde onlar üzerinde kelimenin tam anlamıyla hüküm sürecektir.
Çoban olarak. Doğru.
Bazen inanlılar gibi Rab başımıza belirli sıkıntıların ve belirli koşulların gelmesine izin verir ve bu koşullar bizi dağıtır veya dolaşmamıza neden olur. Ancak Mezmur yirmi üçe göre çobanın mezmuru Rabbin kendisi.
Hı hı.
İçimi tazeler, adı uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Ruhlarımızı restore eden.
Hı hı.
Bu bizi cesaretlendirir.
Elbette.
Tarihsel olarak Asur İmparatorluğu Babil İmparatorluğu'nun eline geçtiğinde kral eşlerini ve çocuklarını toplayıp saraya girdi ve ailesiyle birlikte içinde bulunduğu sırada sarayı ve kendisini yaktı. Kendisiyle birlikte olanları korumayı düşündüğü yol tam olarak buydu. Ve çoğu zaman insanların finansal kriz veya başka şeyler nedeniyle benzer bir şey yaptığını görüyoruz.
Doğru.
Bir insan nasıl olur da karısını ve çocuklarını öldürebilir ve sonunda böyle bir kaderden kurtulmak için kendini öldürür diye merak ediyoruz. Ama Tanrımız Rab bizi korumakta, bize yardım etmekte ve bizimle ilgilenmekte. Ne kadar büyüktür. Dağlara dağılmış gibi görünsek bile.
Harika. Teşekkür ederim. Bölümün ve kitabın sonuna ulaştık. Çok şey öğrendik. Rab bize yardım etsin çünkü bu ulusların başına gelenler Tanrı'nın bir yargısıydı ve dinleyen herkes için ve kendimiz için de bir uyarıdır. Çünkü Tanrı adil ve görkemli bir yargıçtır ve kötülükten nefret eder.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tanrı sizi korusun.
Tanrı sizi korusun.
Tanrı sizi korusun.
Teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, bu büyük kitabın Nahum kitabının sonuna geldik. Ve bu kitabın üç bölümden oluştuğunu hatırlatmak isterim.
Birinci bölüm, Tanrı'nın halkına zulmeden Asur Krallığı'nın başkenti Ninova'nın cezalandırılmasından bahsediyor. İkinci bölüm bu yargının bir tanımından, Dicle Nehri taştığında ve düşmanların önünde bir delik açtığında Keldanilerin bu şehre nasıl girdiklerinden bahseder. Ve sonra üçüncü bölüm bu yargının sebeplerinden bahseder. Bu şehir bir kan şehri olduğu için çok kan dökmüştü ve aynı zamanda bir zina ve büyücülük şehriydi ve Rab'be güvenmiyordu ama surlara güveniyordu. Aslında Tanrı adildir ve yargıyı her şeye egemen Rabbi, Şabat'ın Rabbi olarak yerine getirdi ve savaş Rabbindi. Ve Ninova'nın yıkımının Rabbin Yunus'u bu şehre gönderdiği bir görevden yaklaşık yüz yıl sonra gerçekleştiğini hatırlatmak isterim. Ve kadim bir şekilde tövbe etti ama bir ders almadı. Günler geçtikçe Tanrı'ya inanan ve geri dönen nesil ortadan kayboldu ve Tanrı'yı küçümseyen ve aynı zamanda tarihin olaylarından ders almayan başka bir nesil geldi. Bu nesil Mısır'daki büyük şehrin yıkımını görmedi ve bu konuda uyarılmadı. Evet sevgili izleyiciler, Rab bize tarihin kendini tekrar ettiğini söylüyor. Eğer etrafınızda yıkım oluyorsa ve aynı zamanda öldürme var ve kan dökülüyorsa kutsal kitap size şunu söylüyor. İman etmediğiniz sürece hepiniz de aynı şekilde yok olacaksınız. Hikaye ülkenizin diğer ülkelerden daha iyi olduğu veya ulusun ulustan daha iyi olduğuyla ilgili değil. Etrafımızda felaketlerin olduğunu çok duyuyoruz. Bazı insanlar bu felaketlerin onlardan uzak olduğunu söylüyor. Ancak ülkeniz başka herhangi bir ülkeden daha iyi değil ve siz herhangi bir insandan daha iyi değilsiniz. Kurtarılmanın tek yolu Mesih'in desteğine sığınmak. Dünyada sıkıntı var mı? Evet, dünyada zulüm var ve dünyada adaletsizlik var. Mesih'i kabul edin. Mesih'e koşun. Mesih'in müjdesini siper alın. Gelin ve yargıç olarak onun önünde durmadan önce Mesih'in kurtarışında hazırlanan ilahi örtüye sığının. O şimdi sizinle birlikte olmak istiyor. Tanrı bizden yanaysa kim bize karşı olabilir? Eğer reddederseniz şu korkunç sözden başka size hiçbir şey kalmayacak. Her şeye egemen Rab sana karşıyım diyor. O zaman Tanrı tüm gücüyle size karşı olduğunda ve sizi yargıladığında ne yapacaksınız? Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizinle olsun.
حدثوني عن يسوع لا تخوضوا في سواه، وحده يشبع جوع، فهو خبزي والمياه، وحده يشبع جوع فهو خبزي والمياه. حدثوني عن يسوع. حدثوني كيف يدنو يلمس القلب الكثير، كيف يرثي كيف يحنو يغفر الذنب الكثير، كيف يرثي كيف يحنو يغفر الذنب الكثير. حدثوني عن يسوع.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.